Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Endemik Yayınları'nın Matematik Soru Bankası'nın TRİGONOMETRİ bölümündeki test 11 ve test 12'yi çözeceğiz. İndirgeme bağıntıları. Şimdi bu konuyu daha iyi anlayabilmek için, yani bu testi daha iyi anlayabilmek için indirgeme bağıntılarının olduğu konu anlatımını dinlemeniz gerekiyor. Dinlemediyseniz, bu konuyu iyice pekiştirmediyseniz konu anlatımının linkini ben şuralara bir yerlere bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Tamam mı? Haydi bakalım. Birinci sorudan başlayalım. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi buna da bölge dönüşümleri yapıyoruz arkadaşlar. Bölge dönüşümlerinde şöyle biz bir hatırlayalım. Nasıl yaptığımızı hatırlayalım. İlk önce birim çemberimizi bir çiziyoruz. Birim çember üzerinden artık nasıl yapacağımızı çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi sinüs pi bölü 2. Bir kez pi bölü 2 burada mı? Burada. Düşey eksende miyim? Düşey eksendeyim. İsim değiştirecek miyim? Değiştireceğim. Kosinüs x yazacağım. Eksi x dediği için şuraya bir yere geldim. Yani şuralarda bir yerlerdeyim. Orijinal fonksiyonun işareti olan sinüse bakacağım. Sinüs burada artı olduğu için bu da artı kosinüs x. Bunların niye isim değiştirdiğini, niye isim değiştirmediğini videoda detaylı bir şekilde anlattım. Oradan inceleyebilirsiniz. Kotanjant pi bölü 2 düşey eksenden geldim. İsim değişecek, tanjant olmuş. Doğru. Ama neredeyim? Pi bölü 2'nin saat yönünün ters yönünde gittiğim için, yani artı x kadar geldiğim için ikinci bölgedeyim. İkinci bölgede olduğum için de kotanjant eksi olduğu için bu eksi tanjant x olmalı dedim ve B şıkkını yaptım. Tamam mı? Diğer şıkları da kontrol edelim. Pi eksi x, pi burada, pi eksi x burada. Pi'den hareket ettiğim için isim değişmeyecek. Yani kosinüs x olacak. Kosinüs eksi olduğu için burada önüne de eksi aldım. Tamam mı? Tanjant pi artı x. Pi'den hareket ettiğim için isim değişmeyecek. Tanjant x olacak. Ve üçüncü bölgedeyim. Tanjant burada artı olduğu için artı olacak. Sinüs eksi x eşittir eksi sinüs x. Bu da arkadaşlar sinüs 0 eksi x diye yazabilirsiniz. Sinüs 0 eksi x diye yazabilirsiniz. 0 buradadır. Eksi x dediğim zaman şuraya gelir. Tamam mı? Dördüncü bölgede sinüs eksi olacağı için eksi sinüs x yazabilirim. Ki zaten sinüsün tek fonksiyon olduğunu da ikinci videomuzda anlatmıştık. Tamam mı? Niye tek fonksiyon olduğunu. Tek fonksiyon olduğu için de eksiyi önüne zaten atıyordu. Tamam mı? İkinci soru. 2pi. Şimdi sinüs 2pi demiş arkadaşlar. Sinüs 2pi'nin eşit ölçüsü 0 olduğu için ben direkt oradaki 2pi yerine 0 yazıp sinüs eksi x yazabilirim. Biraz önce de sinüs eksi x'i eksi sinüs x bulmuştuk. Şimdi birim çemberimizi çizelim. 3pi bölü 2 artı x diyor. Şöyle bunu bir çizersem şöyle ve şöyle. 3pi bölü 2 burada. Bir kez isim değişecek burada. Yani ne olacak? Sinüs x olacak.
Artı yani saat yönünün tersine gidiyorum. Buradayım. Neredeyim? Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede kosinüs yani bu fonksiyon artı olduğu için artı yazdım. Üst taraf eksi sinüs x oldu. Alt tarafta artı sinüs x oldu. Oranlamamı yaptım. Eksi 1 dedim ve geçtim üçüncü soruma. Tamam mı? Evet. Kosinüs 310. Bu tarz diğer açıların trigonometri değerlerini bulmak istiyorsak arkadaşlar hepsini birinci bölgeye taşıyabiliriz. Kosinüs 310'u şöyle 360 eksi 360 eksi 50 yazsak, değil mi? Dördüncü bölgede olduğu için isim değişmeyecek. Bu direkt kosinüs 50'ye eşittir. Yani şuradaki kosinüs 310 yerine kosinüs 50 yazabilirim. Çarpı yine sinüs 340 yerine şöyle sinüs 360 eksi 20 yazsam. Dördüncü bölgede olduğu için bu. İsim değişmeyecek bir kez 360'dan hareket ettiğim için. Dördüncü bölgede sinüs eksi olduğu için eksi sinüs 20 yazacağım buraya. Tamam mı? Bu da kosinüs 50. Bu da kosinüs 70. Bildiğim üzere kosinüs 50'ler zaten bu gitti. Bunu bir şey bilmeme gerek yok. Bunlar gitti. Kosinüs 70 ile sinüs 20. 70 ile 20 birbirini 90 derecede tamamlıyorsa ben sinüs 20 yerine kosinüs 70 yazabilirim. Buraya da kosinüs 70 yazarsam bunlar da birbirini götürürse eksi 1 cevabına ulaşabilirim. Tamam mı? İşaretleyemedim bir an. Gelelim bakalım dördüncü soru ne diyor? Yanlış yapmadık değil mi gençler şimdiye kadar? Dördüncü soruda hangisi yanlıştır? Eksi 3 pi bölü 2 arkadaşlar. Eksi 3 pi bölü 2 ne yapmanız lazım? Esas ölçüsünü bulmanız lazım. Nasıl bulursunuz? 2 pi'den 3 pi bölü 2'yi çıkardığınız zaman esas ölçüsü pi bölü 2 yapmış olur. Yani A şıkkını siz aslında sinüs pi bölü 2 artı x yazabilirsiniz. Pi bölü 2'den hareket ettim. İsim değiştiriyorum. Kosinüs x yazıyorum. İkinci bölgede olduğu için sinüs artı olduğu için artı yazıyorum. Demek ki A seçeneği doğruymuş. Eksi pi bölü 2, 2 pi'den pi bölü 2'yi çıkardım. Bunları da esas ölçüde detaylı bir şekilde anlatmıştık. 3 pi bölü 2 yaptım. O zaman sinüs 3 pi bölü 2 artı x dedim. İsim değişecek mi? Değişecek. Yani kosinüs x olacak. Kaçıncı bölgedeyim? Dördüncü. Dördüncü bölgede sinüsün işareti eksi olduğu için eksi yazacağım. Eksi kosinüs x. Bu da doğruymuş. Eksi pi'nin esas ölçüsü arkadaşlar pi'dir. Yani tek tam sayılı varsa radyanlarda tek tam sayılarda esas ölçü pi'di. Hatırlayın. Pi artı x. İsim değişmeyecek. Yapacak bana sinüs x. Pi artı x 3. bölgede önüne bir tane eksi alacak. Eksi sinüs x olması lazım. Eksiyi unutmuşlar burada. Gitti. Demek ki C seçeneği yanlışmış. Devam edelim. 3pi esas ölçüsü pi'dir. O zaman ne yazmam lazım? Sinüs pi eksi x yazmam lazım. İsim değiştirmeyecek. Sinüs x yapacak.
Pi eksi x ikinci bölge olduğu için artı olacağı çok normal. 2 pi zaten esas ölçüsü 0 olduğu için gitti. Sinüs x eşittir sinüs x oldu. Bu da doğru imiş. Tamam mı? Beşinci soru ne diyor? Fx fonksiyonu tanımlanmış. X gördüğünüz üzere pi eksi x yazalım. Hadi yazalım bakalım. O zaman f pi eksi x eşittir. Şimdi x gördüğüm yere pi eksi x yazarsam burası ne olacak? Sinüs pi artı pi eksi x artı artı kosinüs 3 pi bölü 2 artı sinüs gördüğüm yere pi eksi x yazacağım. Ama burada önünde eksi olduğu için x'in eksiyle çarpıp eksi pi eksi x diyeyim buraya. Tamam mı? O zaman benim f pi eksi x fonksiyonum pi'ler sinüs 2 pi yaptı. O en sevdiğimizden. Çünkü direkt sıfırlıyor. Artı şurası ne yaptı? Kosinüs pi bölü 2 eksi x yaptı değil mi? Şu 3 pi bölü 2'den pi'yi çıkardım. 2 pi arkadaşlar gitti. O zaman burası ne oldu? Sinüs eksi x yaptı. Burası da pi bölü 2'den isim değiştireceğim. Sinüs x olacak. Birinci bölgede olduğu için artı sinüs x olacak. İlk soruda sinüs eksi x'in eksi sinüs x olduğunu söylemiştik. Burası da artı sinüs x yapıyor. Bunlar da birbirine götürdüyse geriye kalıyor artık 0 sayısı. Tamam mı? Ne diyor? Tanjant x nedir diyor. Sinüs pi bölü 2 artı x isim değişecek. Kosinüs x olacak. Artık bunları zamanla aşina bile olabilirsiniz. Yani zihninize kazanır bunlar. İkinci bölgedeyim artı. Bu da isim değişecek. Sinüs x olacak. Yine ikinci bölgedeyim. Eksi eşittir 0 olacak. Kosinüs x eşittir sinüs x ise ki zaten bunlar 45 ve 3. bölgede eşit olarak gerek yok arkadaşlar ona. Tanjant x eşittir sinüs bölü kosinüs olduğu için 1 diyebiliriz. Bugün de kalem baya bir bize sıkıntı çıkarmaya başladı. Hadi hayırlısı bakalım. Anlaştık mı? 6'da bu şekildeydi. 7'ye geldim. 7'ye geldim. 7 ne diyor? ABC üçgeninde A açısı 90 derece. Tamam, A açısı 90 derece ise o zaman bizim bildiğimiz B artı C de 90 derecedir değil mi? Buradan biz ne yazabiliriz? Madem B artı C varsa 2B artı C yerine şöyle B artı C yazalım. Bir tane daha bir C yazalım. O zaman biz buradan sinüs B artı C yerine 90 derece bulduysak sinüs 90 artı C. İsim değişecek. Yani kosinüs C olacak. İkinci bölgede sinüs artı olduğu için artı kosinüs C olacak. O da buradaymış. Tamam mı? Kosinüs C'yi işaretledim. Şöyle bir şey de olabilir. Kosinüs C şıklarda yok. Onu da hemen parantez açıp söyleyeyim. Kosinüs C şıklarda yok. Birbirini 90 derece tamamlayan açıların kosinüs ile sinüsü birbirine eşit olduğu için sinüs B'de olabilir şıklarda. Tamam mı?
Geldik 8. soruya. 8 soruda 7x eşittir 3pi bölü 2 olduğuna göre sinüs 2x artı kosinüs 3x, kosinüs 9x eksi sinüs 10x diyor. Şimdi 7x 3pi bölü 2 de x ne? X hakkında bir bilgim yok. Şimdi arkadaşlar 3pi bölü 2'den bölge değiştiriyor ya. Sanki oradan bir şey gelebilir gibi. Sanki bak burada da x'te 9x bir şeyler yapacak gibi. Şöyle yapalım mı? Bir 9x'i bir elde etmeye çalışalım. Şimdi 9x demem için şöyle 3pi bölü 2 artı 2x diyebilirim değil mi? Yani en azından kosinüs 9x yerine kosinüs 9x yerine ben kosinüs 3pi bölü 2 artı 2x yazsam. Bu da ne yapacak bana? Kaçıncı bölgedeyim ben? Kaçıncı bölgedeyim? Dördüncü bölgedeyim. İsim değiştirecek mi? Tabii ki değiştirecek. Sinüs 2x oldu. He, bak bunu sinüs 2x bulduk. Demek ki doğru yoldayız. Çünkü yukarıda da geldi ya, belki birbirini götürür. Hadi bakalım. Sonra o zaman 10x yerine de bir şey yazalım arkadaşlar. 10x eşittir 3pi bölü 2. 3pi bölü 2. Şimdi artı ne yazalım? X mi yazalım? Yok, 3x yazalım değil mi? Çünkü karşıya attığım zaman 7x olsun diye. Şimdi sinüs 10x'i bulalım o zaman biz. Sinüs 10x'i bulalım. Her tarafın sinüsünü alalım. Sinüs 3pi bölü 2 artı 3x. Değil mi? İsim değiştirecek. Kosinüs 3x olacak ama dördüncü bölgede olduğu için şurası 3. Dördüncü bölgede olduğu için şurası eksi olacak. Demek ki burası da eksi kosinüs 3x'miş. Eksi ile çarptım, artı kosinüs 3x. Yukarıdakinin aynısı geldi değil mi? Sinüs 2x artı kosinüs 3x, sinüs 2x artı kosinüs 3x. Oo, bu bayağı iyiymiş ama. Tamam mı? Yani burada bayağı bir dönüşüm bir şeyler var. Hangisi kos 65'e eşittir? Eksi kosinüs 155 diyor. Şimdi ne yapalım? 180'den gelelim arkadaşlar. Kosinüs 180 eksi kaç yazmam lazım? 25 mi? 25 yazmam lazım. Kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. Eksi kosinüs 25. Ne yapar? Eksi sinüs 65 yapar değil mi? Çünkü isim değiştirmem gerekiyor ve 90 derece tamamlamam lazım. Eksi burada, eksi de burada ve artı sinüs 65 yaptı. Yani işaretini bırak, kendini bile benzemedi. Buna baksak bu da sinüs 180 eksi 180 eksi 25 olsa 180 eksi 25 olsa ne yapar? Sinüs 25 yapar değil mi? Burası da sinüs yok. 180 eksi 25 nereden geldi ya? Çıkarma işlemini mi unuttuk? Ne yaptık? 180 eksi 180 eksi 65 mi? Heh. Burası sinüs 180 eksi 65. Yani sinüs 65'in ta kendisi cos 65'e zaten eşit değil. Sinüs 225 hemen ne yapmam lazım? 180 artı 25 yapmam lazım. Ki zaten sinüs 25 oldu, bir de eksilisi oldu. Hiç zaten alakası yok. Kosinüs 25, kosinüs 25, kosinüs 65 nasıl eşit olacak? Gitti.
Eksi kosinüs 115. Kosinüs 115'e bir bakalım. Kosinüs 115 eşittir kosinüs 180 eksi 65. İkinci bölgedeyim. Eksi kosinüs 65. Bir de yanına eksi koymuşlar. O zaman artı kosinüs 65 oldu. Zaten başka da şık kalmadı değil mi? 9'da bu şekilde geçtik. Bayağı hızlı mı konuşuyorum? Hızlı anlatıyorsam arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Ben fark etmiyorum. Biraz hızlı alıştım ben ama siz yine yorumlarda söyleyebilirsiniz. Tamam mı? 3x artı 2 eşittir pi bölü 2 olduğuna göre bunun en sade hali nedir diyor. Şimdi bakalım sin var, kos var, toplamları 90 yapacak mı? 3x, x daha 2x, x daha 3x. Bunların da toplamı 90 yapıyor. Demek ki bunlar birbirine eşitmiş. Birbirine eşitse oran 1. Kaçırmayın. Tamam mı? Bazen böyle çok zor sorular böyle püf noktalarla yapılabiliyor. Kosinüs 110 eşittir x ise bir kez kosinüs 110 arkadaşlar biz dar açıya çevirelim. Nasıl çevirelim? Şöyle çevirelim. Kosinüs 90 artı 20 diyelim biz buna. Tamam mı? Bu da isim değişsin. Sinüs 20 olsun. Ama ikinci bölgede olduğu için eksi olsun. Bu da eşittir sinüs 20. Bu da x olsun. Tamam mı? O zaman sinüs 20 eşittir eksi x'miş. Eldeki bilgi bu. Bunu da dar açıya çevirelim. Yani sinüs 160 eşittir sinüs 180 eksi 20. Değil mi? Bu da ne yapar? İkinci bölgede sinüs 20. Bize sinüs 20'yi eksi x vermiş. Biz dedim ona mı arıyoruz? Biz sinüs 20'yi arıyormuşuz değil mi? Demek ki B seçeneği doğru imiş. Bak hep dar açıya çeviriyorum. Farklı bir şeyler yapmıyorum. Geldik 12. 12 ne diyor bakalım. ABC olduğuna göre hangisi doğrudur? Şimdi A artı B artı C 180 olacağı belli değil mi? Bu aşikar. A artı B artı C 180 derece. A artı B yerine ben ne yazabilirim arkadaşlar? 180 eksi C. Tamam yazayım. Sinüs 180 eksi C. Zaten bütünlerleri yani iki açı bütünlerse bunların sinüsleriyle sinüsleri birbirine eşitti. Yani burasının sinüs C olması lazım. Kosinüs C git buradan. Değil mi? Kosinüs C olmaz. A artı B. A artı B yerine ben ne yazabilirim? 180 eksi C. Şimdi kosinüs 180 eksi C'de ikinci bölgede olduğu için eksi kosinüs C olacak. Yazamadım bile bak o kadar eksiden biraz korkuyoruz herhalde. Eksi kosinüs C. Bu da kosinüs C'ye git demiş. Git buradan diyoruz. Tanjant A ile tanjant B artı C. Şimdi şunu diyebiliriz artık. Yani bütünlerleriyle iş yapacaksak eğer biz tanjant A artı B artı C yerine eksi tanjant A yazalım. Çünkü sadece sinüste ve sinüse bağlı kosekantta işaretler değişmiyordu. Artık bu yorumları kendi kendimize çıkarabiliriz. Yani burası da eksi tanjant eksi tanjant A yapacak. Tamam mı? Çünkü ben B artı C yerine 180 eksi A yazarsam eksi tanjant A. Bu nasıl 1 olacak ki? Bu 1 olmaz ki. Eksi tan kare A olur. Eksi tan kare A olur. Olmadı. Sinüs kare artı kosinüs B artı C yerine. Şimdi kosinüs B artı C yerine 180 eksi A yazarsam ben eksi kosinüs A yazmam lazım. Ama bak kare almış, kurtardık bizi kendimizi değil mi? Karesini aldıysam o zaman kos kare A olacak ta burası.
Artı sin kare A da başında zaten topladığım zaman da zaten 1 olacak. Bu doğru mu? Bu doğru. Hemen işaretleyelim ama diğerine bakalım. A artı C zaten biraz önceki muhabbetten dolayı bütünler olduğu için tanjantlarında eksi olacak. Eksi olduğu için bu da eşit değildir. Anlaştık mı gençler? Şimdi gelelim 12. testimize. Birinci sorumuz nerede? Bölge. Bölgemiz nerede? Hemen şöyle birim çemberi güzelce bir çizelim. Çok da güzel çizdik ha. 3pi bölü 2 ile 2pi. Kaç? Neredeyiz? Dördüncü bölgede. Kosinüs dördüncü bölgede pozitif olduğu için mutlak değerin derdi ne? Mutlak değerin derdi dışarıya nasıl çıkacağım? Bunun için pozitifse aynen çıkacak. Kosinüs x olarak yazalım bunu. Bunu da kosinüs x olarak yazalım. Tamam mı? Eksi. Mutlak değerin derdi ne? Sinüs dışarıya nasıl çıkacak? İçerisi negatifse önüne eksi alacak. Demek ki burası eksi sinüs x oldu. Burası da sinüs x oldu. Bunların oranı 1. Eksi ile eksiyi çarptım artı. Bunların oranı 1. Etti bana 2. Yani mutlak değer dediğin zaman hemen soracaksın kardeşim senin derdin ne? Derdi de içerisi pozitifse aynen çıkacak. İçerisi negatifse önüne eksi alarak çıkacak. Tamam mı? Tanjant pi artı a. Kaçıncı bölge bu? Üçüncü bölge. İsim değişecek mi? Tabii ki de hayır. O zaman tanjant alfa olacak. Orada tanjant artıdır. Kotanjant 2pi git buradan. Bu gitti. Artı kotanjant alfa oldu. Kosinüs 4 bölü 5. İlla üçgen çizeceğiz değil mi? Şurası alfa. Kosinüs 4, şurası 5. O zaman şurası 3 mü? 3. Tanjant alfa ne yapıyor? 3 bölü 4. 3 bölü 4. Kotanjant alfa tam tersi olan 4 bölü 3. Lan yazsana. Şurası 4 bölü 3. Şurası 4 bölü 3. Ne yapacağız? Payda mı eşitleyeceğiz? 3, 4, 9, 16. Yukarısı yaptı 25. Aşağısı yaptı 12. Nerede? Burada. İşaretledim geçtim. Tamam. Bak ne güzel oluyor değil mi? Tak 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 diye geçebiliyoruz. ABC üçgenin iç açılarının ölçüleri alfa, beta, teta olmak üzere. O zaman bunların alfa, beta, tetası 180 derecedir. Alfa artı beta yerine ben bak hiç şudur deyip geçmiyorum arkadaşlar. Hep hatırlatmaya çalışıyorum, tamam mı? Hep ispatlarını yapmaya çalışıyorum. İspat değil de yani anlatımlarını niye öyle oldu diye. Hem yazıyorum hem konuşuyorum valla. Tanjant 180 eksi teta ikinci bölgede isim değiştirmeyecek. Tanjant orada eksi olduğu için eksi tanjant teta oldu. Artı ile eksi birbirini götürdü. Etti bize kocaman bir 0. Tamam mı? Dördüncü soru. Ne diyor dördüncü soru? Sinüs 0, sinüs 1, sinüs 2 nokta nokta gidiyor sinüs 360'a kadar. He, bunların ne toplamı hangisidir? Lan ne olacak? Olsa olsa 0 olur herhalde. Şimdi mesela birim çemberi biz bir baksak böyle birim çember üzerinde bakacak olsak, tamam mı? Şimdi mesela burada kim var arkadaşım? Burada sinüs 0 var değil mi? Sinüs 0 ile sinüs 360 birbirini götürdü. Çünkü 0 0 bunlar 0 yaptı. Kalemim yazmıyor. Aman diyeyim. Heh. Sonra mesela ben geldim sinüs 1'e. Sinüs 1 dediğim buradaki şuradaki Sinüs 359 değil mi? Yani o da eksi sinüs 1 değil mi? Onlar da birbirini götürdü. Sinüs 2'ye baksam buradan. Buradan baksam eksi sinüs 2. Bunlar da birbirini götürdü. Bunların hepsi birbirini götürdü. Yani şu bölgedekilerin sinüsleriyle bu bölgedekilerin sinüsleri birbirini götürdü. Aynı şekilde bu bölgedekilerin sinüsleri de bu bölgedekilerin sinüsleri birbirini götürecek değil mi? Hiçbir şey kalmadı ki. 0 oldu. Umarım açıklayabilmişimdir arkadaşlar. Çünkü sinüs 1 sinüs 359'un eksilisi. Yani sinüs 359 eksi sinüs 1'dir. Aynı şekilde 358 eksi sinüs 2'dir. Birinci ve dördüncü bölgedeler 0 oldu. İkinci ve üçüncü bölgedekiler de 0 olacak zaten. Çünkü niye? Burada mesela sinüs 91. Burada sinüs 91. Buradan ne yaptın? Geldin geldin 90 geldin buraya. Bir daha geldin. Sinüs kaç yapıyor burası? Eksi 91 yapıyor. Ta şuraya kadar geliyor. Bu da eksi sinüs 91 yapacağı için bunlar da birbirini götürdü. Yine 0 oldu. Tamam. Yorumla belirtebilirsiniz. Hocam olmadı bu nasıl bir anlatım diyebilirsiniz. Tamam mı? Geldim buraya. O kadar da demeyin canım. Yani eleştirin ama şey de yapmayın, öldürmeyin de. 2017 pi. 2017 tek olduğu için pi dedim artı teta. Bölü 2018 gitti. Çünkü 0 bunun S ölçüsü. 1 artı sinüs eksi teta eşittir 4. Eşittir 4. Şimdi sinüs pi artı teta arkadaşlar. Kaçıncı bölge? Üçüncü bölge değil mi? İsim değiştirmeyecek ama eksi alacak. Öndeki eksiyle çarpalım. Sinüs 1 artı teta olsun bu. Bu da tek fonksiyon olduğu için 1 eksi sinüs teta olsun. Tamam mı? Şurada içler dışlar yapacağım ama sinüs teta yerine a yazacağım arkadaşlar. 4 eksi 4a eşittir. 1 artı a olsun. Attım buraya 3 eşittir 5a. A eşittir 3 bölü 5. Bereket. Pisagor üçlüsü geldi. 3 bölü 5 ise şurası a. Şurası 3 ise şurası 5. Şurası 4. Ne istiyor? Tanjantlı mı? Göremiyorum şuradan. Şöyle yapayım. Tanjant teta. Tanjant teta da yani a sinüs teta olduğuna göre o zaman karşı bölü komşu 3 bölü 4 mü? 3 bölü 4 nerede? Burada varmış. Tamam mı? Ne diyelim? Bu. Şimdi 30 derece diyor. Şimdi biz 30'da falan iş yapmıyoruz. Biz 0 ile 90 ile 180 ile falan iş yapıyoruz değil mi? Şimdi ben bunu 2 ile çarpsam olmayacak. 60 olacak. O zaman 3 ile çarpayım. Yani hep eksenlerle gidiyoruz ya. O zaman ne diyelim? 3x artı 3y eşittir 90 diyelim. O zaman tabii burayı da 3x artı 3y'ye göre ayarlamak lazım. 3x artı 3y eksi x demem lazım değil mi? Çünkü 2x'e varmak için bir x çıkarmam lazım. Şurası 90'mış gençlik. O zaman ne oldu? Sinüs 90 eksi x oldu. Değil mi? Sinüs 90 eksi x. Zaten bunu da bilmiyorsanız gari ben size bir şey demiyorum. Bu da kosinüs x'tir. Anlaştık. 7. soru. 7. 7. Tanjant x eksi pi bölü 6. Pi bölü 6 ne ya? Pi bölü 6'yı nereden çevirttireceğiz biz? Pi bölü 6'yı çevirttiremeyiz.
O zaman ne yapacağız? Başka bir şey düşünelim gençler. Şu şey vardı ya. Onu mu yapsak acaba? Şimdi bunların bir tanesi kotanjant olsaydı böyle çarpıştırsaydık iyi olurdu da. Şimdi birbirini 90 derece tamamlayan açıların tanjantları kotanjantlarına eşittir. Ha bunu bir çekelim bakalım ya da diğerini fark etmez. Şunu bir yazalım. Belki öyle bir şey gelir ha. X artı pi bölü, hatta ne yazalım arkadaşlar? Pi bölü 3 mü yazalım? Hadi 60 yazalım, boş verin. Şimdi bu kotanjant 90'a tamamlayacağım ya. 60'ı 90'a vardırmak için 30 lazım. Artı x'i yok etmek için eksi x lazım. Yani aslında şu neymiş? X eksi 30'muş çarpı burası da aslında tanjant o değilmiş de kotanjant 30 eksi x'miş. Yani bak bunlar eşit olsun dedik ya, az kaldı, ramak kaldı eşit olmaya. Bakalım ne diyebiliriz. Şimdi burası x eksi 30. Direkt 30 eksi x yapabilir miyiz? Yapamayız tabii ki de. Niye? Çünkü biz biliyoruz ki tanjant eksi alfa eksi tanjant alfadır. Yani tek fonksiyondur bu da. O zaman bunu 30 eksi x yapmak istiyorsak şöyle. Canımız böyle bir şey istiyorsa önüne bir tane hemen bir eksi atmamız lazım. Tamam, çünkü tek fonksiyon olduğu için. Aha da aradığımız şey. Bunlar eşitse tanjantla kotanjantın çarpımı 1 olduğu için eksi 1 diyoruz ve olayı bitiriyoruz. Tamam. Ya bak bildiğimiz şeyleri yapıyoruz sadece. Gerisi düşünüyoruz. Çok çok düşünüyoruz. 25 derece. Eldeki malzeme 25. O zaman tanjant 205'i yazalım. Nereden hareket edeceğiz hocam? Düşeyden mi yataydan mı? Vallahi ben genellikle yatayı tercih ediyorum. Yani 180 artı 25 dedim. Neredeyim? 3'teyim. Şöyle gözümü kapattım. Tek gözümü canlandırıyorum. 3'teyim. Tanjant artı olduğu için tanjant 25. Aha tam da P geldi bak. Gördün mü? Tanjant 295. Hocam nereden hareket edelim? Vallahi hadi bu sefer düşeyden hareket edelim. Fark eder mi? Hiç fark etmez. Hiç önemli değil. 270 artı 25. <clears throat> Neredeyiz? Pardon gençler. Neredeyiz? Neredeyiz? 3. bölgedeyiz. Tabii ki 3. bölgede olur muyuz? Ya 4. bölgedeyiz. Eksi isim değiştireceğim. Dikkat edin. Kotanjant 25 oldu. Bir de kotanjant 245'e bakalım. Bu da kotanjant 270 artı değil. 270 eksi 270 eksi 25 yaptık değil mi? 3. bölgedeyiz. O zaman bu da isim değiştirecek. Tanjant 25. Ulan genellikle yataydan hareket ederiz dedik. İki tanesini düşeyden hareket ettik. Kendinle çelişmenin artık zirve noktası herhalde değil mi? Tanjant 25. Önemli değil arkadaşlar. Ben 25 tutturmaya çalıştım. Kimisi de düşeyden değil de yataydan tercih edebilir. X de olabilir. Ama isim değiştirmeyi unutmayacaksanız hiçbir sıkıntı yok. Şimdi tanjant 205 yerine ne bulduk biz? Tanjant 25. O zaman oraya bir P yazalım. Çünkü aynısı. Sonra bunun yerine ne bulduk? Eksi kotanjant 25. Demek ki o eksi 1 bölü P. Hatırla. Aynı açıların tanjant ile kotanjant arasındaki ilişki. Bu ne bulduk? Tanjant 25. O da ne yaptı? O da 1 artı P yaptı. Şimdi yukarısı ne yaptı? P kare eksi 1 bölü P çarpı 1 bölü 1 artı P. Şu vatandaş P eksi 1 olarak P eksi 1 P artı 1 olarak ayrılsa şunlar gitse P eksi 1 bölü P. Neredesin? Neredesin? Ha burada. Bak bu da var ha. Karıştırmayın. Aman diyeyim. Belki de var ya Adana ha. Şuna dırın dırın bir bakayım bakalım. Ceyhan'mış. Yırttık valla. Tamam. Bir tane işaretten kaçabilir. Şimdi geldim 9pi. 9pi'nin esas ölçüsü nedir? Pi'dir. Demek ki burası pi eksi x eşittir. Eksi 3 bölü 5. Demek ki burası kosinüs x olacak arkadaşlar. Tabii ki eksilisi ikinci bölgede olduğu için az kalsın kaçırıyordum. O zaman burası kosinüs x eşittir 3 bölü 5. Değil mi? Doğru mu? Doğru. Sinüs 17 pi bölü 2. 17 pi bölü 2 nereden çıktı? Esas ölçüsünü bulalım. 4'e bölelim. Niye 4'e böldüğümü anlatmıştım. Şöyle bakalım. Şurası 1 oldu. O zaman burası da sinüs pi bölü 2 artı x yaptı. Neredeyim? İkinci bölgedeyim. Yani isim değişecek. Yani sinüsün işareti artı olduğu için buraya artı koyacağım. Ne olacak? Cevap kosinüs x olacak. Biz zaten onu bulmuştuk. Kosinüs x de 3 bölü 5'miş. Şu an var ya boğazım inanılmaz kurudu desem yeridir gençler. Ama devam. 3 soru kaldı. Eksi pi'nin esas ölçüsü artı pi olduğu için kosinüs pi artı x yazdım geçtim. Artı hadi buna da ilk önce bir sinüs pi bölü 2 artı paranteze bak. Bunu da ne yazalım? Pi bölü 2 artı x yazalım. Tamam mı? Neredeyim? Üçüncü bölgedeyim değil mi? İsim değişecek mi? Değişmeyecek. Eksi dedim. İsim değişecek mi? Tabii ki de değişecek. Kosinüs yazdım. İkinci bölgedeyim. Sinüsün işareti artı. Aman kosinüs diyecektim az kalsın. Bununkine bakıyoruz. Sinüsün işareti artı olduğu için bunlar birbirini götürdü. Kaldı bize 0. Tamam mı? Evet, hangisine eşittir? Şimdi dedik ki 0 pi bölü 2 pi'den hareket edebilirsiniz. Şimdi ben bunu 2 ile çarpsam, 2 ile çarpsam olur değil mi? En azından pi bölü 2 yapar. Tamam, 2 ile çarpayım şurada. 2 alfa artı 2 beta eşittir pi bölü 2. O zaman elimde 2 alfa artı 2 beta varsa 2 alfa artı 2 beta artı beta yazayım. Ay mübarek kalem ya. Heh. Artı beta yazayım. Tamam mı? Şimdi şurasının kaç olduğunu gördük. Pi bölü 2. Çünkü yukarıda yazıyor. Pi bölü 2 artı beta eşittir. Ne yapacak? Kosinüs beta mı yapıyor? İkinci bölgede isim değiştiriyor. Ve artı kosinüs beta yaptı. Geldik geçtik 12 bu testin son sorusuna. Ne diyor? K tek bir tam sayı olduğuna göre bu vatandaş nedir diyor. He, o zaman birkaç tane bir şeyler yapalım arkadaşlar. Bir 3 verelim bakalım K yerine. Da bir 1 verelim. 1 verdim. Eksi pi bölü 2 eksi x oldu. Tamam mı? 1 vereyim burada da 3 pi bölü 2 oldu değil mi? Bu da 3 pi bölü 2 Oldu. O kadar oldu yani. Başka bir şey olmadı. Ne oldu? Pi bölü 2. 3 pi bölü 2. Bu çıktı. Pi mi? Pi eksi x oldu. Yani sinüs pi eksi x. Bu kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. Yani sinüs x yapacak. Hemen cat diye işaretleyip geçmeyin. Bakın bakalım. Üçüncü yani 3 tane yapıyor. 3 yazdım. Bu sefer eksi pi bölü 2 eksi x artı ne yapıyor? 3 pi bölü 2. Değil mi? Yok, 3 yazdık. Kaç yapıyor? 6, 7 pi bölü 2 değil mi? 7 pi bölü 2. 7 pi bölü 2. Şurada düzgün yazalım da. Şu eksi x olacak. Artı 7 pi bölü 2 yaptı. Tamam. Kaç bu? 7 pi bölü 2 eksi pi bölü 2 6 pi 3 pi. Yani sinüs 3 pi eksi x. 3 pi'nin ölçüsü yine pi olduğu için yine pi eksi x geldi. Şimdi 1 verdik, 3 verdik. Ama hocam bunun en genel hali ne? En genel hali k tek tam sayıyken arkadaşlar. Burası eksi olacağı için eksi pi bölü 2 eksi x olacak. Burası da şöyle yapalım. Artı k pi artı k pi eksi pi bölü 2 olacak değil mi? Pi bölü 2'ler gitti. Artı k pi. Demiştik ki biz tek tam sayılarda burasının esas ölçüsü pi'dir. O zaman pi eksi x kaldı. Yani siz k yerine hangi sayıyı verirseniz verin aslında sinüs pi eksi x olacakmış. O da zaten sinüs x'e eşittir diyorum. Ve bu testimi de bitiriyorum. Evet, güzel sorularla yine testimizi çözdük arkadaşlar. Bir dahaki testlerde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Muhakkak ama muhakkak trigonometriyi düzgünce öğrenmeye bakın. Bu arada videoları beğeniyorsanız da şöyle ufak bir destek olmak adına beğeninizi veyahut da abone olabilirsiniz diyeyim. Yani bu cümleleri söylemek de çok öyle kolay gelmiyor bana ama ne yapalım? Başka birilerine de ulaşmak için bunlara da gerek varmış. Haydi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.